P K sohbetlerinden herkese selamlar. Ben Artun Hoca. Bu içerik serisinde bazı olaylar hakkında düşüncelerimizi edep, adap çerçevesinde ve kimseyi hedef almadan belirteceğiz. Eğer sizinle aynı düşüncede olmayan biriyle karşılaşınca sinirlenen ve karşıt fikir beyan ettiğini zannederken hakaret eden biriyseniz lütfen bu bölümü dinlemekten vazgeçip kişisel gelişim kursu aramaya başlayın. <laughs> Yeni bölüme geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Yorumlar kısmını da kullanabilirsiniz. Çaylar hazır, keyifler yerindeyse muhabbete geçiyoruz. Evet, bayağıdır sohbet etmiyorduk. Bir P K sohbetleri yapalım değil mi? Bugünün, bu bölümün konusu R N G sistemi, yani Random Number Generator sistemi. Bizim oynadığımız oyunda olduğundan emin olduğum bir sistem, R N G sistemi. Sohbet boyunca R N G sistemi olarak tekrar tekrar bu cümleyi kurmaya devam edeceğim. Random Number Generator diyerek olayı uzatmayacağım. Bu sistem nedir arkadaşlar? Dostlar, kardeşler, abiler, ablalar. Yaratık keserken veya takı upgrade yaparken, daha doğrusu old takıyı normale çevirirken, item upgrade yaparken bize gelecek drop'un veya karşımıza çıkacak sonucun anlık olarak rastgele hesaplanması diye özet geçebilirim. Şimdi detaylarından bahsedeceğim. Hepsi için ayrı ayrı anlatacağım. Öncelikle Anvil sisteminden bahsedeceğim. Bir item var elinizde, bir de kağıdınız var. Örnek veriyorum, elimizde ne olsun? Artı yedi shard'ımız olsun. Bir tane artı yedi shard itemimiz olsun. Tabii ki bunun durumları sunucudan sunucuya, oyundan oyuna göre oranları değiştirilebilir ama sistem rutin olarak aynıdır. R N G'dir, yani randomdur, rastgeledir. Artı yedi itemi koydunuz pencereye. Sonra kağıdınızı koydunuz. İsterseniz trina olsun olmasın. Trinalı trinasız versiyonundan yine bahsedeceğim. Velev ki trina koydunuz artı yedi itemi. Artı sekize geçme oranı kaç olsun abi? Trinayla yüzde altı olsun mesela. Artı yedi itemin artı sekize geçme oranı trinayla yüzde altı olsun. Şimdi buradaki olay şudur dostlar. Önünüzde, ben bunu daha önceki videolarda da yine söylemiştim ama önünüzde bir tepsi olduğunu düşünün. Bir tepsinin içinde yüz tane pirinç var. Bu yüz pirincin sadece altı tanesini altın yapmışlar ama dışarıdan baktığınız zaman belli olmuyor. Bu yüz tane pirincin altı tanesi, sadece altı tanesi altın ya da gümüş olsun. Yani değerli bir taş olsun, maden olsun yani. Sadece altı tanesi değerli. Elinizi atıyorsunuz. Bu değerli maden olan pirince denk gelme ihtimalinizi bir düşünün. Attığınız elinize normal pirinç geldi. Yani bu demek oluyor ki itemin yandı kardeşim, dostum, arkadaşım, abim. Sonra yandı, hakkın gitti ya. Sen tekrar yeni bir tepsi istiyorsun. Bir sonraki itemi basacaksın. Başka bir artı yedi şart basacaksın. Sana yeni bir tepsi geliyor. Bu sefer trinasızsın diyelim. Trinasız olduğun için de sana dediler ki önünde yüz tane pirinç var ve bu yüz tane pirincin üç tanesi, trinasız da oranımız yüzde üç olsun. yüz tane pirincin sadece üç tanesi altın. Rastgele bulacaksın. Ve rastgele, yani az önceki pirinçlerle aynı yerde değil. yüz tane pirincin bir bardakta olduğunu ve rastgele bir şekilde tepsiye serpildiğini düşünün. Bilemezsiniz. Gerçekten bilemezsiniz yerini. Ve bunu matematiksel olarak hesaplayamazsınız da. Çünkü o kod Anlık olarak hesaplanır. Yani sizin hangi sunucuda bulunduğunuz, hangi itemi bastığınız, o itemi basmadan önce yakmalık atıp atmadığınız hiç önemli değildir R N G sistemine göre. Çünkü her item şansını kendisi belirler. Anlık olarak belirler. İtemin kodu yoktur, karakterin kodu yoktur veya sunucunun kodu yoktur. Anvil'de basılan item sayısı, önceden basılan item sayısı veya reset atıldı sunucuya. Hemen resetten sonra ilk itemimi bastım geçti. Abi şansa geçmiştir. <laughs> Hani öyle bir ihtimal yoktur yani. Sunucunun kapatılıp açılmış olması falan. Hani aklınıza Anvil'le alakalı, upgrade ile alakalı gelebilecek bütün hurafeleri getirin. Heh, bu hurafelerin hepsi yalandır dostlar. Siz o itemi koyarsınız. O itemdeki okey'e bastınız ve sonra tekrar bir pencere geldi. Sonra ona da okey'e bastınız ya. Heh, işte tam o okey'e bastığınız an zaten size bir şans verilmiştir. Belli olmuştur. Siz o şansı denk getirdiniz veya denk getiremediniz. Olay tamamen şanstan ibarettir. Ard arda item basarsın, hepsi yedi olur. Hepsini atarsın, dörtte yanar. üçten dörde yanar. Bunun sebebi budur. Muslukları kıstılar, upgrade'i kıstılar vesaire. Yani buraya yorum yapmıyorum. Buraya kesinlikle yorum yapmıyorum. Çünkü bazı insanları ikna etmek zordur. Yıllardır, yani yirmi yıldır var olan bir oyun var ve yirmi yıldır var olan oyunun sistemini anlamamak için çaba sarf eden dostlar var. Buraya kesin müdahale ediliyor ya. Hani bak önceki videolarda da bahsetmiştim yani. Levo'dan bahsetmiştim. Adam bıraktı oyunu, Rise Online'a falan filana geçti ama destek veriyorlar abi ya. Yayıncılara, ne bileyim, upgrade yapanlara destek çok veriliyor. Abi ya destek verilecek olsa o iş öyle olmaz. Rahat olun. Birazcık bak, yirmi yıldır var olan bir oyun. Lütfen kendinize bir bakış açınızı bir değiştirin abi. Yani gerçekten bakış açınızı bir değiştirin. Başaramadığımız şeyler. Ya ben en basit örnek, her videoda ağlıyorum. kırk G B yaktım yirmi beş G B'lik item basabilmek için. İnatlaştım, kendimle inatlaştım. Olmadı. Olmadı. Ama elli M verdiğim item bedava premium'dan gelen Trina'yla artı yedi çitin bot sekiz oldu ve ben ondan elli M'lik itemden ekstra olarak on üç G B kazandım ben o item. on üç buçuk G B'ye sattım abi. Hani bakın kırk G B harcadım, yirmi beş G B'lik item çıkartamadım. elli M harcadım, on üç buçuk G B'lik item çıkardım, on üç G B cebime koydum. Hani bunlar örnekler. Benim kırk G B yaktığım kırk G B de hep kardan zarardır yani. Velhasıl kelam upgrade kısmı tamamen şanstır. Matematiksel bir işlemdir ve anlık olarak rastgele numara üreten bir sistemdir. Bunun kodlarıyla alakalı bir video paylaşan arkadaş vardı. Onun da linklerini açıklamaya bırakmaya çalışacağım. Videoyu tekrar bulabilirsem. Hani upgrade sisteminin veya drop sisteminin R N G'si ile ilgilenen, daha doğrusu R N G sistemiyle alakalı açıklama yapan yazılımcı bir arkadaş ve bizim oynadığımız oyunlara çok uzak bir arkadaş. Onun videosunu da paylaşacağım buraya. Şimdi dostlar bir de drop muhabbetinden bahsedelim. Yani yaratık kestik, drop düşmüyor falan durumundan. Yani bu sistem nasıl çalışıyor drop oranında? Yine şöyle yapalım. Yine pirinç üzerinden gidelim. Ama bu sefer biraz daha farklı çalışıyor. Yine bir random durum var ama yani rastgele bir numara belirleme durumu var ama olay şöyle. Yaratığa ilk vuran kişinin premiumu var mı veya atıyorum drop event aktif mi vesaire falan gibi durumlar. Yaratığa ilk vurdu birisi. Hemen yüz tane pirinç doğdu piyasaya. Hemen yüz tane pirinç çıktı ve bu yüz tane pirincin bir bölgesi, hani numara olarak düşünün bu sefer de yüz pirinç, böyle sıralı yüz pirinç, birden yüze kadar yüz tane pirinç var. Yaratığa vurdunuz, premiumunuz var veya yok. Sayı değişti. Evet, drop event aktif mi değil mi? Sayı belli oldu falan vesaire. Sana dediler ki yüzde yirmilik bir drop oranın var abi senin. Arka planda sistem dedi ki yirmi üç ile kırk üç arasında bir numara belirleyeceğiz. Ama bunu sen bilmiyorsun tabii ki, yaratığı kesmeye başlarken senin bu numaradan haberin yok. yirmi üç ile kırk üç arasında bir oran belirlendi sana. yirmi üçüncü pirinçle kırk üçüncü pirinç arasında bir oran belirlendi. Sonra sen yaratığı kestiğin an sana bir sayı daha belirleniyor abi. Bu belirlenen sayı da uyduruyorum otuz beş olsun. Eğer otuz beş ise bu sayı yirmi üç ile kırk üç arasında olan bir sayı olduğu için sana drop gelecek. İtemden iteme göre değişiyor tabii ki bu. Her itemin farklı oranları çıkıyor veya rastgele bir item geliyor vesaire. O yirmi üç ile kırk üç arasındaki, bunu basitleştirmek için böyle anlatıyorum. Ama sen yaratığı öldürdün, sana belirlenen sayı elli beş. yirmi üç ile kırk üç arasında olmadığı için sana drop gelmeyecek. Şimdi bu olayı birazcık daha genişletebiliriz. Aynı yaratıktan çıkan farklı droplar için farklı numaralar belirleniyor. Tabii ki bu yüz değil. Binlik sistemden, belki on binlik sistemden belirleniyor. Hani bu sunucudan sunucuya, oyundan oyuna göre değişiyor. Yine anvil durumunda, upgrade durumunda bahsettiğimiz gibi. Yani özetlemek adına tek bir item drop'u olan yaratığı düşünelim diyerek ve yüz tane olduğunu düşünelim diyerek, yani biraz olayı basitleştirerek anlatmak istiyorum. Ve bu durumda şöyle bir olay vardır. Sen ard arda saatlerce yaratık kesersin. Ard arda hiç o belirlenen sayıyı tutturamazsın. Sana hiçbir şey gelmez. Çünkü randomdur, rastgeledir. Ama on beş dakika içinde beş saatte alamadığın drop'u on beş dakika içinde alabilirsin. Bu da muhtemeldir ki ben diyorum yani farm videoları çekerken falan da söylüyorum. bir saatlik, iki saatlik video çekip de o slotun şu kadar geliri vardır, şu kadar kazancı vardır diye net konuşan arkadaşların videolarına çok itibar etmeyin. on saatlik, on beş saatlik, yirmi saatlik videolar fikir verme açısından güvenilirliği daha yüksektir. Ancak bir saatlik, iki saatlik videolar güvenilirliği çok düşüktür. Çünkü uzun bir süreç gerekiyor diyorum ya. Gördüm, gözümün önünde gördüm. dört saat hiçbir şey atmadı. bir saat içerisinde envanterimin yarısının dolduğunu, bir sürü S C, üç dört tane M S attığını gördüm. Yani izledim yani bilgisayarın başındaydım. Tablet yan tarafta farm atarken, farm videosu çekerken gördüm ki bunu da videolardan bir tanesinde de söyledim. Velhasıl kelam olayı biraz daha basitleştirerek anlatmaya çalıştım ama drop oranlarında. Bu böyle tabii ki bu kadar hani basitleştirilerek anlatıldığında çok mantıklı gelmiyor. Farklı oranlar yüz üzerinden değil de bunu on bin üzerinden veya bin üzerinden düşündüğümüz zaman farklı farklı sayılar denk geldiği zamanı düşünün. Yani şöyle söyleyeyim bu sefer biraz daha açıklamak adına. bin üzerinden olduğunu düşünün. üç farklı yerde sayı belirlendiği, sayı aralığı belirlendiğini düşünün. Sonra siz yaratığı kestikten sonra size belirlenen sayı bu üç farklı yerden bir tanesine denk geliyorsa denk gelen bölgedeki item düşer. Hani bu biraz daha detaylandırılabilir. Tabii ki ben bu seride görsel kullanamadığım için, hani bir podcast serisi sonuç olarak bu sohbet serisi, görsel kullanamadığım için size olayı çizerek anlatamıyorum. Ama tabii ki talep ederseniz olayı basitleştirerek anlatmak adına bildiğiniz paint açarak bu durumu daha da rahat bir şekilde sizlere anlatabilirim. Yani R N G sistemi budur dostlar. Bahsettiğimiz mesela pot almazsam drop artarmış, şöyle yaparsam drop artarmış, premiumu olmayan char toplarsa drop düşermiş falan, bunlar hurafedir. O yüzden bunlara inanmayın. Yaratığa ilk vuran kişiyle alakalıdır. Son vuran kişi de çok önemli değildir. Yaratığa ilk vuran kişi belirler.
Dışarıdan K S gelen adam premiumsuzsa kutuyu senin alman çok bir şey ifade etmez. Yani gelme ihtimali daha da düşer, öyle söyleyeyim. Bildiğiniz üzere premiumlu karakterler çok az droplar alıyor. Öyle dostlar, R N G sistemini upgrade ve drop için özetledik. Upgrade için olan sistemin aynısını old takıları normale çevirmeyle de bağdaştırabilirsiniz. Oradaki sistem yine aynı. Oranımız yüzde otuz, mavi vitrine koyduğum zaman yüzde elli oluyor falan vesaire. Bu kadar. Çok basit bir sistemdir. Tamamen şansa dayalıdır. Yani o yüzden ben yirmi tane yakmalık aldım. Bir tane sekiz item koydum. dokuza geçmedi. İstersen dünyaları yak abi. O itemi tekte atsan da geçecekse geçecek. Önüne dünyaları yaksan da, üç envanter item yaksan da o item yanacaksa yanacaktır. Yormayın kendinizi. Yakmalığa para harcamayın. Bu arada <laughs> yakmalık item satan, sekiz stiletto falan satan arkadaşlar beni linçleyebilir ama kusura bakmayın. Olay böyle. Tabii ki bana inanmayacak dostlar, o hurafeyi, totemi yapmaya çalışacak dostlar olmaya devam edecek. Buradan da herkese selam olsun diyorum. Hurafelerle rahat ediyorsanız tabii ki edin ama gerçek olmadığına kanaat getirin diyeyim. Nacizane tavsiyemdir bu. Öyle. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Buraya kadar dinlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlarda da dediğim gibi belirtebilirsiniz. Bunu video halinde de çekebiliriz. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.